Merhaba arkadaşlar. Bak küçücük bir kuş burada. Bak çok sevimli.
Bakalım. Aa, çok tatlıymış. Nereden buldun Melis?
Bir yerden ee, köyde yuvasından düşmüş.
Yuvasından mı düşmüş? Hmm. Evet. Geri yuvasına koyalım mı?
Bak ayağı.
Evet.
Geri yuvasına ya bakayım yuvasına koyalım.
Acıtma. Evet.
Bak ağzı küçücük bir kuş arkadaşlar.
Evet, çok tatlıymış.
Şöyle. Bak kanatları.
Melis de eline aldı. Şöyle, şöyle göster de. Ay, çok tatlı.
Aa, çok tatlı.
<laughs> Acıtma. Çok da sıkma Melis.
Tamam.
Evet. Ne yaptın?
Aa, iyiyim. İşte burada bir şey var. İşte şu şey.
Bu da köydeki ev.
Ne?
Anneannesinin.
Onu
<laughs> Evet, sevdin mi sen kuşu?
Hı hı, sevdim kuşu.
Evet.
Aa, çok da benden korkuyormuş arkadaşlar.
Evet. Onu geri annesine verelim, tamam?
Hı hı, geri annesine verelim.
Evet.
Çok da korkuk bak.
Küçücük. Korkuyor, korkuyor.
Küçük korkuyor.
Küçücük yavru yavru Melis.
Küçücük yavru.
Ay, çok tatlı. Şöyle yere bir koy bakalım, yere bir koy. Yere bir koy bakalım.
Aa, çok sevimli.
Tamam. Ay. Evet, dur, kaçıyor senden bak, korkuyor.
Kaçmasın.
Kaçtı mı senden?
Aa, kuş. Aa, kuş.
Dur yavaş ya. <laughs> Tamam, elleme elleme. Onu geri bırakalım yuvasına. Yazık, korkuyor.
Yazık.
Ay, küçücük.
Ay.
Bak korkuyor korkuyor Melis. <laughs>
Niye korkuyorsun?
Böyle işte. Ver bakalım hadi. Bay bay de.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.